Bakınız Kur'an-ı Mübin şunu haber veriyor. Bu ayet-i kerime her Müslümanın kıble duvarına asılması gereken bir ayettir, levha gibi ve tabii kalbine de. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Kafirlere dikkat edin diyor Allah Celle Celaluhu. Kafirler var ya, inkarcılar. El küfrü milletün vahide. Bütün kafirler bir tek millet. Tek bir millet halinde topludurlar. Kafirlere dikkat edin. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirinin destekçisidirler diyor Allah. Kafirler birbirini destekliyor. Birbirini destekliyor, birbirine yardım ediyor, birbirini besliyor, birbirini tutuyor, birbirine sımsıkı sarılıyor kafirler. Yeryüzünde birbirinin aleyhine konuşan iki Yahudi gördünüz mü? Birbirinin aleyhine konuşan iki Hristiyan, Ermeni gördünüz mü? Birbirinin aleyhine meydanda kavga eden iki komünist gördünüz mü? Bu Müslümanlara ne olmuş ki birbirini yiyorlar? İslam'ı yaşamak için bu Müslümanlar neye birbirini desteklemiyorlar? İslam'ı yaşayın. Evinizde, hayatınızda, ticaretinizde, caddenizde, çarşınızda niye İslam'ı yaşayamıyorsunuz? O ondan korkuyor, o ondan korkuyor. Ben kalksam da bu içkiyi satma desem, öbürü bana destek olur mu olmaz mı diye korkuyor. Hemen destek olacaksın ya. Kafirler birbirini destekliyor da emri bil maruf, nehy münker harekatı içindeki bir Müslümanı öbür Müslüman niçin desteklemez bakayım? Ne Müslümanlığıdır bu? وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Kafirlere dikkat edin. Onlar birbirini ne dehşetli destekliyorlar diyen Allahu Teala'dır. Rabbül Alemin haber veriyor tabi. Sonra illa tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir. Ayete bak. Ey Müslümanlar, ini şartiye ile gelmiş. İlla tef'aluhu, siz de kafirlerin birbirini desteklediği gibi siz de Müslümanlar olarak İslam'ı yaşamak için birbirinizi desteklemezseniz tekün fitnetün fil ard, vatanınızda, memleketinizde öyle fitneler çıkacak ki güneş battıktan sonra vallahi sokağa çıkamayacaksın diyor Allahu Teala. Kur'an ayetidir bu. Sokağa çıkamayacaksınız ya.
Tekün fitnetün fil ard. Arzınızda, arazinizde, beldenizde, bölgenizde, memleketinizde bir avuç Allahsız komünist militanlar peydahlanacak ve sizi evlerinize hapsedecek. Hapis olacaksınız. Olmadı mı yani? Görmüyor musunuz caddeleri, sokakları? Bu millet içinden işgal edilmek isteniyor. İçinden. Eskiden işgaller dışarıdan yapılırdı. Şimdi işgal ve istila milletin içinden çıkıyor. Niye? Milletin korkaklığından. Acaba mı, o benden mi, ben ondan mıyım, destek olur mu, olmaz mı? Korkak, ötek insanlar. Al başına belayı bakayım. Müslüman birbirini desteklemeyecek de kimi destekleyecek ya? Kimi destekleyecek acaba? Böyle şey olur mu? Onun için fitne, büyük bir fitne zuhur eder ve nefesiniz kesilir diyor Rabbül Alemin. Soluğunuz kesilir, hayatınızı zehir ederim diyor Rabbül Alemin. Birbirinizi nasıl hırpalarsınız? Birbirinizi nasıl tepeler geçersiniz? Hepiniz de La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsunuz. Hepiniz de kıble istikametine yöneliyorsunuz. Nasıl olur da birbirinizden ayrılır, birbirinizi itham eder, birbirinizi tepelemeye kalkarsınız? Böyle şey olur mu? Allahu Teala bunu kabul etmiyor zaten. Ve bunun ismine fitne ismini koymuş. Fitne, en büyük fesat. El birliğiyle çalışmak ne kadar muazzam bir şey.